Benim acil save almam lazım.
O ne lan?
Komodo ejderi kafası.
Ben nasıl görünüyorum? Onunu avradın. Oğlum Adaş! Adaş neredesin?
Oğlum bende upgraded şey var lan.
Adaş gitti mi amına koyayım ya?
Spear var.
Hadi hadi boş ver, dur gelin şimdi eve gidelim mi?
Ahmet neredesin?
Buradayım abi.
Nasıl görünüyorum?
Her tarafın kemik abi.
Alsana bir S S atsana bana bir Discord'dan.
Abi benimkinden pek bir şey anlamazsın.
Nasıl yapacağız onu ya?
<laughs>
Dur ben sana gelip ekran açarım şimdi Samet abi. Görüyorum yolda. Ananın amına koyayım ha ya of.
Ben kaçıyorum. Karşımızda da var. Bağlı gidiyorum.
Tamam siz gidin, olmadı ben keserim ya.
Haydi görüşürüz.
Herhalde bu işin sonu bu kadar. Böyle.
O yine zehirlendim amına.
Oğlum biz ölümsüzlüğü bulduk o zaman.
Niye abi? Ne bakımdan ya?
Aman o zehirliymiş.
Ellere bak, ellere, ellere bak.
Nerede o?
Deri bulmamız lazım. Bol bol deri bulmamız lazım. Oğlum bunlar böyle giyiliyormuş ya. <laughs> Ne oldu lan, ne gülüyorsun?
Onur çekil, sana vurmayayım. Ha. Hah.
Bak abi. Kendim görebiliyor musun bilmem.
Yat aşağı. Gel buraya.
Neredesin?
Buradayım. Açtım ekran.
Görebiliyor musun abi?
Oğlum resim al dedim lan.
<laughs>
Ama benim yüzüm hala şey değil. Adaşınki gibi.
Dur şunu şey yapacağım.
Karak Yüze böyle maske nasıl yapacağız ya?
Değil abi işte. Sıkıntı oldu.
Ya ben neden sürekli yanlış?
<clears throat>
O karakterden karaktere değişiyor herhalde abi.
Ali abi sağa bak.
Ya.
Dur, Emir var chatte, Emir biliyordur.
Bunu biliyorum ya.
Geldim.
Adaş nasıl olmuşum?
Geldim işte dostum.
Ne nasıl olmuşum?
Yüzüm bütün. Bakayım.
Full deri giydim üstüme.
Bu ne amına koyayım, siz tatile gelmiş gibisiniz lan.
Çok iyisin.
Sen ne yaptın oraya?
Ben bir şey yapmadım.
Ateşi nasıl yapıyorduk ya?
Şimdi kanka biz bu yüzümüze maske yapamayacağız mı yani?
Arkadaş hadi gidiyoruz.
Bir save alsanıza, ben save alacağım.
Kırılmış kırılmış oyuncak var bende.
Yok çünkü.
Neyle birleştireceğim bunları?
Abi onlardan beş parçam ne olacak?
Harbi save alak olur.
Onları birleştiriyorum. Tamamını denk getiriyorum işte.
Nereden alıyor save evde?
C var. Save alayım ben.
Save.
Küçük evden save alalım. Adaş save alalım.
Çıkıyormuş.
Alın kanka.
Adaş malzeme bulduk. Çok rüzgar var.
Ne abi? Ben ne yaptım?
Tamam, aldım save'imi. Adaş nerede?
Hepsini aldım. Soruyor.
Ben de aldım abi.
Haritada adaş görünmüyor amına.
Alp
Bende var save zaten ya.
Ben de aldım.
Save alıyorum.
Adaşın Adaş nerede ama?
Süer nasıl alıyoruz lan save'i?
Gel. Nerede?
Neyse gelmeniz lazım.
Hah.
Aha, sonucu gitti.
Bir canı
Geldi.
Bizim Adaş da mı gitti? Ben Adaş'ı niye göremiyorum?
Kanka dümdüz karşıya doğru koş.
O gitti bile.
Pembe şeyler var ya.
Takip ediyorsun değil mi beni?
Ha tamam gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
İpi atlasaydım ya.
Onur.
Bu arada herkes gelebilir. Mağaraya iniyoruz.
Emir bu yüzde maskeyi nasıl yapacağız ya? Bu kuru kafaların kuşan deyince böyle oluyor.
Sessiz.
Alp de niye gelmiyor anlamıyorum ama.
Onur yanlış yer Onur.
Nasıl yanlış yer?
Sol tarafa gideceksin, sağ tarafa değil.
Dur Adaş, temel zırh eğitimi verecek bir arkadaş geliyor. Zırhı yapalım.
Ne?
Zırh.
Ne zırhı ya?
Karakter zırhı.
Öyle deyince de bir garip oldu şimdi abi. Nereden yapıyorduk onu? O iş biz.
Evin içinde.
Abi zırha gerek yok, maske yapın. Çünkü maskelere kurşun işlemez. Böyle
O
Abi çek.
değil daha iyi oldu. Ben de herkes garip yiyor ya.
C'ye basılı tut Onur.
Neye?
C, C. Orada C'ye bas.
Okey. Bastım.
Aldım bunu. Yanan bir ateşimiz var mı bizim?
Oyunda bir sıkıntı var ya. Benim altmış sekiz F P S tamam yok yani. F P S ile alakası yok, sorun o değil.
Yo yo, benim F P S'e sıkıntı var.
çok kalabalık oldu ya kanka. O yüzden Muhammed'in bilgisayar çöküyor.
Ha, Host Muhammed değil mi?
Burada ateş var bak abi.
Tam yaktım ben.
<clears throat> Host Muhammed değil mi?
Okuluyor ya.
Evet.
Aynen sunucu Muhammed.
Ha.
O yüzden korkuyorum. Çökecek.
O zaman ben sizi bir tık rahatlatıyorum.
Ne lan?
Ha.
Sesle katacağım.
Ne alaka oğlum o? Oynanmıyor mu hiç?
Şu an abi laglanıyoruz.
Abi evet evet daha da bak daha, yok gittikçe de
Ben laglanmıyorum oğlum. Bende niye sorun yok amına?
Bende de sorun yok abi.
lag, ben de herkes ışınlanıyor.
Benim ebemin.
Zombiler de dahil.
Ben, bende de. Hatta Onur'la mesela yan yana geçerken donuyoruz biz.
Bizde bir şey olmuyor ama.
Büyük ihtimalle o.
Bende sıkıntı yok.
Allah Allah.
Hı.
Benim varsa da zaten
Ya yardım mı?
Allah bir şey oluyor.
salacaktım oğlum. Benim Forest maceram bu kadar abi.
Ne oluyor lan?
Girelim on dakika kadar çıkalım.
Evi tamir ettim. Ama nasıl katanayı buldum?
Adam.
Bak ben ben bir şey yaptım lan. Göstereyim mi size?
Burada ilaç var.
İbne ben koyuyorum sen alıyor musun?
Bak bak elimdekine bak. Bu ne iş yapıyor, ne işe yarıyor bilmiyorum.
Ne dur bir.
Görelim.
Sabit dur lan. Heh.
Alevli mızrak
O ne amına koyayım.
patlıyor.
Alevli mızrak mı?
Eğer atınca patlıyor.
Harbi mi lan? Deneyeyim mi?
Yakman lazım Keko.
Nasıl yapıyoruz onu?
L'ye basılı tut abi.
Onu bence Mami'nin yanında yapmalı.
Neyse dönüşte toplarız onları. Ama yok benim aman.
Burada baret var ama alınmıyor.
Kanka ben şu kemikleri bekleyeceğim. Zırhımın amına koydular.
Tamam kanka. Mağaraya tek tek girmeniz gerekiyor.
Sebep?
Laglanıyormuş.
Ananı sikeyim.
Ne yaptın lan Ali?
O mızraktan yapıp attım işte.
Bayağı bir kumaş oldu da bu kumaşlar az görünüyor sanki ya.
<laughs> Oğlum niye üstüne gittin onun?
Nerede o Mete piçi?
İniyorum. Aşağı gelin.
Neredesin ha?
Beni gör.
Gördüm geldim. O neydi lan?
Sesler geliyor ne ya?
Başarım ya. Sen niye vuruyorsun bana Onur?
Biri ev falan yapıyor ya onlar kanka.
Şimdi niye yakıyorsun lan beni?
Seni yakmadım. Sen üstüne gittin ben attıktan sonra. <laughs>
Tamir yapıyordum.
Herkes aynı ma- aynı anda farklı mağaralara girerse host çeker ve crash yer.
Aynen mağaraya girince.
Mağarada değiliz ki biz base'de duruyoruz ya.
Ama şu an kasıyor yani bizde oyun.
Bizde kasmıyor valla. Ben hala akıcı bir şekilde oynuyorum.
Mami siktir git lan buradan.
Aha.
Emin misin?
Evet.
Çarmıha gerilmiş İsa buldum.
Çıkayım mı emin misin?
Aha yangın tüpü buldum.
Hah bunu alın.
Bana fark etmez oğlum, sabah kadar beni mi tehdit ediyorsun?
Bunu alın.
Bana koymaz.
Suya atlayacağız abi hadi.
<laughs> Biliyorum da işte.
Ben aldım. Dalayım mı aşağı?
Hadi dalıyoruz abi.
Nasıl kullanacağız bunu?
Ne amına koyayım, kutsal ağaç mı?
İyi diyeceğim.
I'ya bas direkt abi. Giy de.
Kutsal kayın ağacı.
Kerim ya. Şimdi bizim base'imizin etrafına işler yapmış.
Biraz bulanık görüyorum ben.
Öyle oluyor abi.
<clears throat>
Base nasıl Ali abi? Biz yaptık.
Emir bunun da bir şeyi var mı lan?
Yok abi.
Burada kıyafet var güzel.
Aha. Abi hiç sevmediğiniz şeyler burada var.
Nasıl?
Junior'lar.
Allahu Ekber.
Burada bir şeyler var. E diyor. Şarjör mü lan bunlar?
Çikolata.
Gel abi gel ısı.
Ben kaplumbağa kabuğu istiyorum ya. Kayacağım.
Gel alalım abi sahilden.
Bulamıyorum ki kaplumbağa sahilde.
Orada şey yok ya, ileride geminin o tarafında. Köpek balığı vardı ya.
Buralarda dinamitli şeyler var.
İşaret fişeği bunlar ha.
He.
Tamam mı? Isınmamız bittiyse gidelim.
Hadi gidelim abi.
Bir daha mı dalıyorsun?
Bilmiyorum, bu tarafa doğru geldik işte. Bakacağım buralara ya. Bu ne? Kola var bak burada.
Kaplumbağa yok burada ya.
Daldım kanka, ben gidiyorum.
Geldim arkandayım. Suyun diplerinde de bir şeyler var mıdır acaba?
Yok.
Oğlum niye gülüyorsun? Belki düşmüştür. Dibe batmıştır.
Onur, etin var mı lan?
Efendim? Kankam sanmıyorum. Aa şey varmış. Ne bu? Kertenkele var.
Atsan onu. Veya dur. Ateş yakalım. Ateş var.
Ateş ateş.
Ateş vardı. Nerede ateş? Dur neyse yapalım bir tane.
Şurada bir şey var lan adaş.
Yanlış.
Bu ne lan?
Aha. Oyunun sonu abi.
Gel, oyunun sonunu mu getirdik?
Yok oğlum, girmeyeceğiz buraya.
Niye?
Bitireceğiz mi oyunu?
Buraya girince bitiyor mu oyun?
Ufaktan.
Bir gireyim geleyim mi?
<laughs> Bir gösterelim mi abi burayı?
Direkt alıyor mu yani? Bitiriyor mu? Yoksa bir şey basıyor mu sana?
Hatırlamıyorum kanka, al gel girelim.
Merak ettim lan. Aa.
Amına koyduklarım bizi bırakıp medeniyete ulaştılar.
Harbiden de kutsal kitaplar var yerde. Çadırlara bakalım dur.
Ateş ne oldu lan?
Geçeceğim. Nereden yap?
Kanka ben orada değilim ha. Ben burada bir şeyler topluyorum.
Dur. Dur seni kitlemeyeyim Onur. Bekle.
İncil aldım.
I değildi. Neydi lan? E, R, T, Y, I.
Mami yazık, can çekişiyorum yazık.
Ananıyım ben öleceğim soğuktan.
<clears throat>
Çıkın yukarı çıkın, ateş yakıyorum. Yaktım ateşi.
Yaptım Mete, yaptım.
Vay, eyvallah.
Samet abi ne zaman gelecek?
Neredesiniz?
Suya, suya atla abi.
Oğlum ben sizi bekliyorum.
Aa, sonra ağır can çekişiyor.
Suya atla direkt yüz gel.
Bu oyun hikayesi ne acaba ya?
Oyna abi.
Kanka çocuğumuzu kaçırıyorlar. Çocuğumuzu kurtarmaya çalışıyoruz.
Onur suya atla. Onur.
İşin sonunda çocuğu mu bulacağız?
Onur.
Tamam tamam.
Hiçbir türlü de çocuğu kurtaramıyoruz abi.
Niye?
Niye spoiler verdin ki ya? Onur git suya. Yaklaşma o kadar.
Kaplumbağa maplumbağa yok amına koyayım. Kaplumbağa bulacağım.
Oy oy.
Allah Allah. Çocuğu niye kurtaramıyoruz acaba ya?
Carry on my wayward son.
Tüp bitmiyor mu lan?
Oğlum balina var lan burada.
Ha bitiyor, aşağıda şey varmış.
Ben bunları keserim ki.
<laughs> Siz ilerledikçe Mami'nin F P S düşüyor.
<laughs> Oğlum keşke Mami kurmasaydı ya.
Vallahi biz kendi aramıza gireceğiz diye şey yaptık da birden öyle girince.
Oğlum yine kendi aramızdayız da.
Yo, Alp'le ikimiz.
Ne demek istiyorsun Mami?
Yo, biz Alp'le ikimiz oynayacaktık.
Yani
Yengeyi de Forest'a girerken gördüm. Ne oldu sonra?
<laughs> Yenge de benim sıkıntıdan çekiyordu.
Oğlum boğulacağız. Nerede bu?
Çıkışı bulamadık.
Oğlum köpek köpek balığını yemiyoruz mu ya?
Evet, çıkışı bulamadık.
Çıktım ben çıktım tepeye.
Ananı sikeyim.
Biz bulamadık çıkışı. Tüp bitiyor.
<laughs> Abi I'ya bas değiştir.
Tamam buldum ben.
Baba sikerim bu oyunu şimdi ha.
Hadi Ali abi alırsın.
Nereden buldun abi?
Oğlum yan monitöre geçip duruyor mouse'um.
Yukarıya doğru çıkın. Yukarıya doğru.
Alt Enter'la
Sağ sol yapa yapa yuk- yukarıya çıkın, oradan bir E çıkacak.
Bu ne lan?
Aa, mağaradan çıktılar. F P S'im arttı.
öl be artık.
Baba niye çıkıyor bu?
Bulamadın mı?
Hah düzeldi.
Bulmuş olması lazım, arkamdaydı Ahmet.
Ananı sikeyim şimdi.
Yok abi bulamadım ben ya.
Ahmet sen öldün. <laughs>
Bekle geliyorum.
Ahmet direkt yukarı bak. Yukarıda küçük bir delik olur.
Yat lan aşağı yat. Al lan yerde. Ananı sikerim vallahi.
Birisi çıktı mı?
Ne oldu? <laughs> F P S'im yükseldi.
Yok, yedi kişiyiz de ona Onur
Gel.
Ha tamam buldum abi.
çıkmış.
Onu.
Onur mu çıkmış? Onur nereye çıkmış ya?
Ben çıktım abi ya. En son ben bir öldüm falan.
Niye?
Öldüm falan abi zaten. F P S'e düş düşüyormuş, gerek yok.
Sen sinirlendin mi?
Gerek yok, dayanıyordum ya.
Dayan, direniyordu adam.
Ma- mağaradan da çıktılar ya, F P S'im arttı.
Bana ne olur kaplum bana kaplumbağa kabuğu verin ya.
Oğlum ben niye bu adamı
Gel Ali abi götüreyim seni kaplumbağaya.
Dur bekle geliyorum.
Ahmet götün tutuştu oğlum.
Çabuk ısınmanın yolu abi.
Abi bize bir sürü şey var. Biz...
Şu köpek balıklarının oraya gittin mi?
Ha.
Evet.
O zaman gündüz gelir. Gündüz olduktan sonra.
Ben de gündüz gece yok ki.
Neyle birleşecek lan?
Hep aydınlık ama.
Kanka bir mağara daha hatırlıyorum ama tam yerini bilmiyorum.
Hangisi tarif edeyim?
Denizde ya.
Ha,
Deniz yotu mu?
Ha, deniz tut.
Olur olur yeriz.
onu hatırlıyorum gibi.
O gemiden doğru gidiyorsun sola doğru. Yok, sağa doğru.
Bir tane adacığın yanındaydı.
Oğlum bir sürü para aldık. Paraları ne yapacağız biz ama? Ateşe harmanlamada kullanılabilir. Küçük taşlar, sapan mühimmatı. Oyuncak oyuncak buldum ben amına koyayım. Timmy'nin oyuncağından bir parça.
Hadi gidelim.
O hikayede lazım oluyor abi işte.
Birleştirdim. Evet, bu kadarmış. Timmy'nin oyuncağı bu kadarmış.
Ayakları ne yapacağız anlamadım ya. Geyik var, geyik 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 geyik. Çok iyi.
Sen ne yapıyorsun lan? Kim yapıyor orada?
Mami delirdi amına.
Mami Raft değil lan bu oyun. Forest'tayız oğlum. Bu oyunun ismi Forest. Dikkat et.
<laughs> Biz de iyi caniyiz abi ya.
Harbiden de üçümüz de aynı anda çöktük ama.
Hadi gidelim kanka.
Siz mağarada mısınız?
Gidelim kanka.
Kanka. Aa.
Gidelim şimdi bir gemi yapalım.
Birisi mağaraya girdi galiba, F P S'im düştü.
Gemi yapacağız.
Ben yaptım.
Ne oldu lan?
Ama oğlum Alfheim psikolojimi bozdu ya.
O gitti.
Her şeye altla etkileşime girmeye çalışıyorum ben.
Eğer bir kişi daha R P konuşur vallahi söveceğim ha.
Ne konuşalım?
Ya bıktım lan R P'den.
Rast mı konuşalım? Hey, hareket.
Amına koyayım iyi bir dün konuştuk ya.
Kardeşim dün ben çok ayar oldum. Geldiniz selam verdiniz bir başladınız R P
Aa gelin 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 buraya gelin.
Ama biz geldik selam verdik on dakika kimse konuşmadı.
Buraya gelin buraya adaş.
Biz de muhabbet etmeye başladık.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Ne?
Abi katanayla vurmak çok zor ya.
Kanka artık kumaşımız falan bol ya. Bunlara gerek var mı?
Ben alıyorum valla.
Yardım edeyim mi sana? Edeyim. Neden etmiyorum?
Hadi gidelim.
Kime? Kime yardım ediyorsun sen?
Şey ya. Şu salak.
Mete kendi kendine mi konuşuyorsun?
Ben kafayı yedim ya.
Arkadaş gelin toplaş.
Geldim.
Kahvelerden var. Karıyı ben aldım.
Bunlar mı kaçırdı şimdi bizim çocuğumuzu?
Onlar elemanı.
Bunlar değil abi.
Alın bunu da götürek.
Ev ne oldu acaba? Diğeri diğeri adaş.
Arkada mı kaldı lan o?
Ha, gel gel. Oğlum burada bir sürü odun var lan.
Alp odun kesiyor ya durmadan.
Alp onlar kaybolacak biliyorsun değil mi?
Arabadalar, niye kaybolsun ya?
İyi tamam o zaman.
Biz geldik.
Evde yok muyuz?
Samet abi kaplumbağa kabuğun var mı?
Az ileride bak gemi var ya Ali.
Yok yok gittim.
Aa, oraya çok geliyor ya.
Benim bir tane var.
Versene az kayayım vereyim geri.
Neredesin?
Evde değil. Evde değil evde değil.
Oğlum keserim bak seni.
Ah.
Ha evde değil.
Ha. Nerede? Aha.
Tencere ne işe yarıyor?
Su içiyor.
<laughs>
Nasıl alıyorduk lan bunu altımıza?
Boşluk
Space Shop.
Aga be.
şey.
Ney?
Adaş benlik bu kadar olsun mu be? Bir yemek yiyeyim, daha hiç yemek yemedim.
Boşluk ney?
Tamam. Ben de şey yapayım, salayım yayını. dört saat güzel, kafi güzel bir yayın oldu.
Ha, yarın başka zaman falan devam ederiz.
Ha, aynen olur. Bunu da oynamadık demeyiz hiç çoktan. Şey yapalım o zaman. Ben bir inceden şey yapayım, salayım.
Ah.